Problemlerde beyin yakan problemlerle karşınızdayız arkadaşlar. Soruya ilk baktığınızda ya bu mu kolay değil diyeceğiniz ama baktığınızda çözdükçe çözebileceğiniz, çözdükçe çözmeye duyamayacağınız bir problem sorusu olabilir arkadaşlar. Dikkat ediyoruz arkadaşlar bu sorulara. Önce koyu yazılan yeri okuyoruz. Yumurtaların sağlamlarını %30 karla, demek ki sağlam varmış. Bir de sağlamlarını %30 karla satıyormuş. Kırıklarını da %10 karla. Bir kere bu denklemi önce oluşturalım. Arkadaşlar benim yüzde problemlerinde eğer problem kampını izlemişseniz yüzde problemlerinde özellikle yüzdelik sorularında bilinmeyen kullanırken x değil de 100x kullanmak daha işi kolaylaştıracak demiştim. Yine burada da aslında bunu kullanıp işin rasyonele girmeden nasıl çözülebileceğini göreceğiz. Bir satıcı aldığı 40 yumurtayı, önce 40 yumurtamız var. Bu 40 yumurtayı %25 karla satmayı planlıyor. Ama alış nerede? Değil mi? Bu 40 yumurtamız. Bu 40 yumurtayı bir kere alış fiyatı olması lazım. O yüzden biz alışa %25 karını hesaplayacağımız için biz alış fiyatına 100x diyeceğiz. Ama dikkat arkadaşlar, 100x'i birim fiyatı olarak düşünün. Yani bu bir yumurta olsun. Neden? Çünkü arkadaşlar ben birazdan bunları sağlam kırık diye ayırmayacak mıyım? Evet, bana bir birim fiyatı lazım. O zaman ben bir yumurtayı 100x alsam. 40 yumurtayı 40 çarpı 100x'ten ne olacak? 4000x. Bu rakamlar çok uçuk gelebilir arkadaşlar ama inanın ki bu şekilde hiç bilinmeyeni rasyonele düşürmeden soruyu çözebiliriz. Şimdi arkadaşlar 1000x bir yumurta, 100x bir yumurta, 4000x alış fiyatı oldu. Zaten ekonomi böyle giderse artık bir yumurtayı biz 100 liraya <laughs> alacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar normalde hedeflediği kar %25. Kar 4000x üzerinden arkadaşlar 4000x'in %25'ini hesaplayacağız. Çünkü bize karı elde etmek, aynı karı elde etmeye çalışıyordu. Soruyu okuduk. O zaman ben 4000x'in %25'ini bulmalıyım. Çünkü kar miktarı lazım bana. %25 ne demek arkadaşlar? %25 çeyrek demek aslında. Yani sadeleştirdiğimizde 4'e bölmek demek. 4'e böldük. Demek ki arkadaşın hedeflediği hedefimiz 4'e böldük. 1000x hedefimiz var. Arkadaşlar hedefi 1000'e x'e eşitleyeceğiz. Şimdi yapalım. Şimdi sağlamlar %30 karla satılıyordu. Bir yumurtayı 100x aldık. %30 karı nedir? Direkt 100'ün %30'u. Hızlıca şöyle yazayım. Daha net aklınızda olur. Yüzler gideceği için o yüzden zaten biz 100x'i konuştuk. 30x'e satıyoruz arkadaşlar. Yani 30x karla satacak. Evet, %10'u az önce yaptık yine aynı mantıkla 10x kar edecek şekilde satacak. Şimdi arkadaşlar dikkat. Benim burada 40 tane yumurtam vardı. Bunların kaçı sağlam kaçı kırık bilmiyorum. O zaman hemen bilinmeyen vereyim. Bilmediğimiz için. Buna y tane sağlam olsun. Sağlamlar y tane olsun. Kırıklar da toplam 40 olduğu için 40 eksi y. Yani geri kalanlar 40 olacak. 40 eksi y. Bize kırıkları sorduğu için biz de soruda 40 eksi y'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi 30x kar. Bakın 100x 30x kar. Ben y tane yumurtadan kar üstünden hesaplama yaptığımız için alışa falan gitmiyorum. Sadece karı hesaplıyorum. Y tane yumurta var. Her birinden 30x kar edersem toplam 30x y kar ederim. Artı 40 eksi y yumurtadan her birinden 10x kar edersem 10x çarpı cebirsel ifade olduğu için 40 eksi y ile şöyle paranteze almamız gerekiyor. Çünkü bu ayrılmaz bir bütündür. Bir bedene sığmaz. Evet, eşittir 1000x olacak arkadaşlar. Çünkü hedefimiz 1000x'ti. Bunun aynısını elde etmemizi istemişti. O zaman 1000x yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi şurada da şurada da 10x parantezi açabiliriz. 10x parantezini açtığımızda burada 3y kalacak. Artı 10x parantezini aldığımızda şuradaki 40 eksi y kalacak. Eşittir 1000x. Her iki tarafı 10x'e bölebiliriz. Çok güzel olur. 10x'e bölersek x belasından kurtuluruz. X'ler gitti. 3y y'yi çıkar. 2y artı 40. Bu taraf ne oldu? X'ler gitti. 100 kalacak. Eşittir 100'den. Buradan 40'ı karşıya gönderdik. 2y eşittir 60'tan. Y'miz eşittir 30 oldu. Ama bizden sorduğu soruda neyi soruyordu? İşte 40 eksi y. 40 eksi 30'dan cevabımız 10 olacak. Bir sonraki akıl almaz problemle karşılaşmak için bizi takip etmeyi unutmayın.